Ben 1. Selim, yani Sultan Yavuz Selim, 8 yıla 80 yılı sığdıran Osmanlı İmparatorluğu'nun 9. Padişahı ve 88. İslam Halifesiyim. Hadimül Haremeyn-i Şerifeyn, iki kutsal caminin hizmetkarı unvanına ve divan edebiyatındaki Selimi mahlasına sahibim. Babam 8. Osmanlı Padişahı 2. Bayezid, annem Gülbahar Sultan'dır. İnsanlar benim için sert ve haşin bakışlı olduğumu söylerler. Ama devlet idaresini sağlam yapabilmek için kuralcı ve katı olmalıydım ve küçük bir hataya bile tahammülüm yoktu. Hatta halk arasında yanlış bir şey yapana Yavuz'a vezir olasın derlerdi. 1514 yılında Çaldıran Savaşı ile Safevilerle savaştım ve Şah İsmail'i yendim. 1515'te Turnadağ Savaşı ile Dulkadiroğlu Beyliğini aldım. 1516 yılında Mercidabık Seferi ile Suriye ve Filistin'i, 1517 yılında ise Ridaniye Seferi ile Mısır ve Hicaz'ı aldım. Daha sonra kutsal emanetleri ve halifeliği Osmanlı'ya getirdim ve Osmanlı Devleti böylece teokratik bir devlet anlayışına sahip oldu.